Bak burası benim evim. Gelirsen seni krallar gibi yaşatırım.
<laughs> Dostlar, siz istediniz. Yazar hemen ayarladı. İnanamıyorum. Vay be, ne takipçilersiniz siz. Vay anasını. Lükse bak be. Özel jetimiz yok ama helikopterimiz var çok şükür. Bu ne karizma, ne fiyaka. Nazlı görünce şok olacak. Dostlar, bu manzara bir başka be. Konya dümdüz, uçsuz bucaksız. Resmen kuş bakışı memleket. Helikopter de yakışıklı değil mi?
Patican sen çok tatlısın. Gel seni bizim eve götüreyim. Oha.
Oha! Ne oluyor lan? Tüh be, nimet ziyan oldu.
Bak burası benim evim. Gelirsen seni krallar gibi yaşatırım.
Abla dur ya, kafamı karıştırma, Nazlı bekler bizi.
Evet yaklaştık. İnişe geçiyoruz. Baya havan olacak. İzmir seni konuşacak.
Bu keyifli yolculuk için teşekkür ederim. İyi ki varsın. İhtiyacım olunca seni tekrar arayacağım. Yazara selam söyle. <laughs>